Kimse olmasa dahi senin hayatında sen varsın. Unutma. Unutma bunu sakın. Kendi tanıklığın senin en önemli tanıklığın. Kendi gözünde var mısın? Kendini olduğun gibi kabul ediyor musun? Kendinle ilişkini değerli görüyor musun? Kendi potansiyeline güveniyor musun yapabileceğine? Kendine emek ve zaman vermeye değer görüyor musun? Kendine saygın var mı? Ve ekibini keşfettin mi? İçindeki bizi keşfedip sorumluluğu aldığın zaman hayatına anlam girer. Çok önemli. Böylelikle kendi tanıklığını keşfetmiş birisi güvenilir bir insan olur. Dış tanıklığa göre oluşan ahlakta kimse görmüyor ki, istediğini yap dersin. Böylelikle tamamıyla dıştan denetimli bir ahlak girer. Ama iç tanıklığını keşfetmiş birisi o zaman yapamaz ki. Mümkün değil. İşte tasavvuf burada girer. O can aslında senin özün, evrenin özü ve o tanıklık yapıyor.